Halen Amerika, halen Avrupa, halen İskandinav ülkeleri belirtisi olan, ateşi olan, öksürüğü olan, semptomu olan hastayı sağlık kuruluşuna tedavi etmiyor. Evde kalmasını, 14 gün kalmasını ve solunum sıkıntısı olduğunda hastaneye müracaat etmesi şeklinde bir yaklaşım içinde. Bugün de konuştum. Ama biz hastalarımıza bizim sağlık kuruluşlarımızda yükümüz fazla değil. Bu anlamda herhangi bir semptomunuz varsa lütfen evde beklemeyin. Erken bu kuruluşlarımıza müracaat edin. Biz Amerika değiliz, biz İngiltere değiliz, biz Almanya değiliz. Bu anlamda Türkiye'nin sağlık sistemine ve hekimlerine ve çalışanlarına lütfen güvenin ve gurur duyun diyoruz.